Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda Şafii olan bir hanımefendi diğer hanımlara namaz kıldırabilir mi? Bismillahirrahmanirrahim. Şafii ve Hanbeli mezheplerine göre bir kadının kadınlara namaz kıldırmasında bir sakınca yoktur. Bu görüşte olanlar Peygamberimizin Ümmü Varaka'ya kendi ev halkına namaz kıldırmasına izin vermesini delil gösterirler. Hanefi mezhebine göre kadının kadınlara namaz kıldırması caiz olmakla birlikte mekruhtur. Kadının kadınlara namaz kıldırması halinde cemaatten öne geçmeyip diğer kadınların hizasında onların arasında durması gerekir. Rabbim ibadetlerimizi hakiki manada yapabilmeyi, Allah'ın rızasını elde edebilmeyi, iyi insanlarla beraber olabilmeyi tüm sevdiklerimize, dostlarımıza Yüce Rabbim nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.